Özlettim mi kendimi? Bir şey fark ettiniz mi? Hanımefendi günaydın. Hanımefendi günaydın. Hanımefendi. <laughs> Yani hayatınızda böyle yatan bir çocuk gördünüz mü? Birinci kutumu bitirdim. Go aşağı go. Go Kylie go. Go Kylie go. Aa, hanımefendi. Burada şu an yatamazsınız. Biraz beklemek zorundasınız. Sonra yatıracağım, tamam? Öyle bir yerden çekiyorum ki ışığım bok. Yan taraftan. Oh. Yanımdaki sivilcenin haddi hesabını kim verecek? Nazar değdiriyorsunuz bana. Oh my god, hanımefendi. Oh.
Gel bakalım hanımefendi, gel. Gel, ödül maması vereceğim, gel. Yavaş. Okey, otur. Otur. Yat demedim ama sana, kalk. Okey, aferin. Otur ama. Kızım otur. Kalk. Yes. Otur. Çıkın. Hayır, otur. Aferin, bekle. Bunu ister misin? Aferin benim kızıma. Hiç teşekkür etmiyor yalnız. Aslında size bir şey göstermek istiyorum. Hazır mısınız? <laughs> Odamızın yeni hali bu şekilde. Tam bu kısma, yani bu duvarın olduğu kısma yarın çalışma masam gelecek. Masası inanılmaz iyi. Bakar mısınız? Önceki haliyle hiçbir şekilde <coughs> yatağın yanındaki o Sehpayı bir yere koyamıyorduk. Dedik ki bir değiştirelim, 0'a 0 kalır mı acaba diye. Allah'tan 0'a 0 kalmadı. O yüzden şu an oda tam istediğim gibi içime sindi. Eksiklerimiz var. Boy aynası alacağız ama evde çıkızı olduğu için boy aynasını bir tık daha sağlam büyük istiyoruz. Daha sonrasında gardırobu değiştireceğiz. Yarın masamın açılışının videosunu da çekeceğim bu arada. Ama üye kanalıma çekeceğim onu. <laughs> Çünkü dediğim gibi her videomda üye kanalımı hep doldurmaya çalışıyorum. Üyelerimi çok seviyorum. Hepinizi davet ediyorum üye kanalıma. <laughs> Süper teşekkürlerden de bana destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim bu arada. Ufak bir sorunumuz var YouTube'la ilgili şu an. Onu çözmeye çalışıyorum. Çözünce daha daha iyi içerikler olacak. Yakın zamanda bir de bilgisayar alacağım. Bilgisayar ve mikrofon alacağım. Sonrasında da bir kamera almayı <laughs> düşünüyorum kendime artık dışarıda çekimler ve videolar için. Normal abonelerim, üyelerim ve kanalımı seven, takip eden, takip etmeyen herkes, beni seven herkes. Çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir hafta içinde de bu kısmın komplesi yemek masasıyla dolacak. Yani içeriklerimin çoğunu aslında size çekerken yemek masasında da çekebileceğim. Çünkü buradan ışığı direkt böyle net bir şekilde alabiliyorum. <laughs> O yüzden seviyorum. Videoya bir ara veriyorum. Kargom geldi.
Markayı etiketleyeceğim bu arada. Ama markanın ismini unuttum. İstediğim gibi. Çok uygundu çünkü fiyat, o yüzden aldım. Yani inanılmaz sevdim. Yani bu takı kutusuna şu an Temu'dan aldığım takıları koyacağım. Bu videoda da göstermiş olayım bu arada. Bu bir kolye. Yani günlük hayatımda çok böyle hani işte takmayı seviyorum diyemem. Bu kolye mi? Oo arkadaşlar, bir not problem'lık var şu an. İkinci şöyle bir bilekliğimiz var. Bunların hepsi bileklik değil mi? Ben bunları birbirine karıştırmışım galiba. Dırı dırırı, dırı dırırı. Çok böyle hani takı yani kullanmıyorum çünkü bunları buraya koydum. Yani dediğim gibi aslında çok takı kullanmadığım için bence bana çok yeter ve artar. Ama genel olarak sorarsanız evet, beğendim. Yani benim gibi çok hani böyle çok fazla abartılı bir takınız yoksa ki benim yedek böyle bir tane daha takılığım var. Yeterli. Videoyu kapatıyorum artık arkadaşlar. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bana yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizleri üye kanalıma da bekliyorum. Yarın içerikler gelecek üye kanalıma. Sizleri seviyorum.